Bir paketleme firmasında çalışan Derya ve Emel'in küçük ve büyük paketleri paketleme süreleri tabloda verilmiştir. Bu firma 80 küçük paket, 100 büyük paket işi için Derya küçük paketleri, Emel ise büyük paketleri paketlemeye başlıyor. Derya küçükleri, Emel ise büyükleri paketlemeye başlayacak. Elindeki işi ilk bitiren kişi vakit kaybetmeden arkadaşının kalan paketlerini paketlemeye yardım ediyor. Buna göre bu işin bitmesi kaç dakika sürer? Öncelikle zaten küçük paketlerin, küçükleri buraya yazayım, 80 adet var. Büyüklerin zaten 100 var. Paketleme süresinin de küçüklerin daha kısa oldukları için ne yapacağım? Ne kadar süre kullanmıştır? 80 çarpı 3'ten 240 dakika harcamıştır diyebilirim Derya küçük paketleri bitirebilmek için. Emel ise bu sürede ne kadarını paketlemiştir? 240 bölü diyeceğim 6. Bu 240 bölü 6 nereden geliyor? İsterseniz şu şekilde yapabiliriz. Bir paket 6 dakika sürüyorsa 6 dakika 240 dakikada ne kadar halleder diyebiliriz. Buradan da ne olacaktır? 6 soru işareti 240 soru işareti de 240 bölü 6 olacaktır. Bu da kaça eşittir? 40'a eşittir. Yani 40 paketi Derya küçük paketleri paketlerken Emel paketlemiştir diyebiliriz. Toplam 100 adet olduğuna göre bu ikisinin paketlemesi için 60 tane paket kalacaktır diyorum. Devam edelim. Bu 60 paketi ne kadar sürede paketleyecek? Ben burada bu x tane, bu da y tane paketlesin dersem uzun sürecek. O zaman ne yapayım? Bunların en küçük ortak katlarını bulayım. 4 ile 6'nın en küçük ortak katı kaçtır? 12'dir. 12 dakikada bir bunlar elindeki paketleri kesinlikle bitirecek. Derya 4 dakikada bir yaptığına göre 12 dakikada 3 tane yapacaktır. Emel 6 dakikada bir yaptığına göre 12 dakikada 2 tane yapacaktır diyebilirim. Yani toplam 12 dakikada 5 tane yapacak. 12 dakikada 5 adet büyük paketleniyorsa 60 tane paketi kaç dakikada paketlerim diyorum. Buradan da 5 soru işareti eşittir 12 çarpı 60 oluyor. Soru işaretinde 12 çarpı 60 bölü 5. Bu 5'te de 60'ı sadeleştiririm. Buraya 12 yazarım. 12 çarpı 12'den de 144 dakika olarak bulurum. 144 dakikada daha zaman geçince bitecek. Derya küçükleri paketledikten sonra gerçekleşeceği için bu olay 240'a 144 eklemem lazım. 240 artı 144 diyorum ve buradan cevabımızı 384 dakika sürecektir diyebiliriz. Cevabımız E seçeneğidir.